Ben biraz kıyafetlerini sordum. Mesela bu ahlakçı bir yerden değil ama çünkü kimin kim ne giydiği beni hiç bağlamıyor. Fakat e, haberin bir kodları var biliyorsunuz. Yani netice itibariyle gün geliyor işte diyoruz ki şehit cenazesi var, o var, bu var. Yani haberi çok her şeyi kaldırabilecek bir durumda değil. Hani burada sektörde, sektörde kirli ve yani çarkı biraz kötü dönüyor bence. Şunu düşünmedi mi? Yarın öbür gün beni kullanırlar. Sonra olduğu gibi bir de tükaka yapıp atarlar yani bu sektörden. Bunu düşünmedi mi anlamda? Orada yöneticilerine çok fazla güvenmiş. Yani sonuçta yöneticiler istemeseydi e, ekrana öyle çıkarmazdı diye onu söylüyor. Mesela şey dedi, hala dedi şeydeyken, Habertürk'teyken, Show T V'deyken T V yüzdeki işte eski çalıştığı yer patronu gel bak tekrar dön işte şöyle paralar verelim falan onu öneriyordu. Hala o teklifler geliyordu. Birdenbire başımıza bu iş geldi diye. Biraz herkes bu durumda niye başımıza bunlar geldi? Benim de anlamadığım galiba savcılık, sadece bu dosyayla örnek olarak söylemiyorum. E, mesela isim istiyor anladığım kadarıyla insanlar ve ya savcılar veya bir şey istiyorlar bu, bu durumda herhalde. Bilmiyorum. Tuhaf geldi.